Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Havadan vurdu. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Havadan vurdu. Allah'ım bu nasıl savunma? Sahada kol bastıya başladı. Alttan gol amaç. Gol geldi. Gol geldi. Kafasıyla vurdu. İyi vurdu. Her top ellerinde eriyor. Top adeta paylaşılamıyor. Oradan golü var. Tam defa. Hayır, hayır. Tribünler kızgın. Kendi kalesine attı. Ayağının içiyle vurdu. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Gol, gol, gol. Havadan vuruş. Topu havada tuttu. Maçı yarıladık. Ceza sahasına doğru. Harika bir maç çıkarıyor. Beraberlik için baskı var. İyi vurdu. Çok fazla savunmada kalıyor. Durum iki iki. Ters yön. Şaşırtmalı bir gol. Bir top yağmuru geldi. İşler karıştı. Maçta son çoğalan toplar gol getirdi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Güzel şut. Kafayla topu uzaklaştırdı. Harika kurtardı. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Son saniye golü gelirse tribünler yıkılır. Hakem oyunun çirkinleşmesi. Gol! Rakibine oyuncu buz kesti. Bu golle rakibini buz... Büyük kafa zamanı. Kafasıyla topu maç sona erdi. doksan saniye bitti ve zor...